It's all about humanity. Human.
Arabanın arkasında.
Öyle. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda e-sporcuların en dızcılarından bir tanesi Falky Beylerle beraberiz. Duo Squad'ız. Anda önümde birileri var. Tümünü açayım bakayım sövecek mi? Selam aleyküm.
ايه يا اسطى، ايه يا اسطى، ايه يا اسطى، شايفك راكب العربية.
Ne haber lan? Ne oldu lan? Hey. Arabiya yalla lobi yalla. Arabik tayyare. Ya habibi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
يلا هجيبك هجيبك بنيات، والله هجيبك بنيات.
Ya habibi. Habibi come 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 farm come farm.
هتنزل فين؟
Abi kam kam deme, Türkiye isyan edecekler gene. Dur abi.
هتنزل فين يا اسطى؟ هتنزل.
Bunlar farma gelmez. Bunların yöresi Tokiler. Biz mi çok iyi indik yoksa inen mi yok?
Çok iyi.
İnen var.
İnenler daha iyi ama iniyor.
Var var.
Havada iki tane solo. Biri düşmedi, şaka gibi. Çok iyisin.
Finishlemem ki, finishlemem ki. O sağımda da var. Her yerdeler. Reis sen naneyi yedin ha.
Saat anladım abi.
Bak şimdi sana ben bir sürpriz yapacağım. Tut bakayım. Bum.
Nak abi o. Neydi? Bu da nak. Nak.
Tepede biri var galiba. Merdivenlerden ses geliyor.
Aynen.
Bunlar nerede koşturuyor? İçeriye mi girmiş?
Aşağı indi abi, içeri gitti. İçeri girdi. Gel gel.
Benim orada vurduğum baygın vardı.
Buradan da merdivenden çıktı.
Bu benim baygın.
Merdivende çocuk.
Kardeşim hayırdır lan?
Şey,
Biz o kadar PMPL izlemiş gelmiş adamız. O ayak oyunlarını öğrendik yani.
dışarıdan bir çal.
Yapıyoruz biz de bu sporu kardeşim. Hayırdır sizden.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Tüh be, çalamadım.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Yani ben kaç.
Videonun açılışını ne yaptım biliyor musun? E-sporcuların en dızcısıyla beraber izledim.
Ha,
Ve şu anda dedi, sen de dedin ki tüh lan çalamadım dedin. <laughs> Adam indi. Adam çatıya indi, gördüm.
şaka yapıyorsun.
Ya yapmıyorum. Bakıyor hatta.
Ya yapma.
Öbürü de iniyor. Öbürü de iniyor. Öbürünü indirme. Öbürlerini indirme. Birini bari indirme.
Aa, canı yok.
Finishledi mi? HS falan attım birine de.
İşlemedim abi. Neyse.
Ben nasıl geçeceğim oraya? Geçtim.
Geçer. Onlarda o beyin yok. Oraya iniyorlarsa o çocuklarda o beyin yok.
Birine HS MS patlattım. Bence de yok. Lobide bana laf yapan mı acaba geldi? Keşke plakasını alsaydım onun. Mermim bitti. Ben içeriye doğru bir giriyorum. Şimdi bunlara bir akıl oyunu yapmamız lazım.
Tamamdır. Abi akıl oyunu diyorsun da 4 kişi çatıya indi. Nasıl bir akıl oyunu yapacağız?
Bilmiyorum artık o kadarını. O kadarını <laughs> bende, o kadarı bende de yok.
Çok iyi. O bir Şey değil mi?
Aşağı
Bunlar bir tık tehlikeli bu arada. Direkt karşılık verebiliyor.
compound'dan bana sıkıyor. Bir rahat bırakırsa beni eğer. Şuradan mermi falan çekeceğim inşallah. Bunlar ne zaman burası yıkılacak da aşağı yuvarlanacaklar?
Bilmiyorum abi. PUBG ne zaman düşünürse artık.
<laughs> Hadi bakalım. PUBG kaldıysa işimiz sıkıntı.
<laughs>
Güzel başladık da bu herifleri tepeden indirmesi mesele.
Oo kaldı.
Bakıyor. Bakıyor bakıyor da. Atladı, şuraya atladı galiba.
Ucundan bana baktı. Abi biri şuraya atladı aynen öyle. Hadi be PUBG Mobile. Gönder şu füzeyi.
Artık yollası hakikaten ya.
Geliyor abi. Geliyor abi.
Anaka aldım.
Geldi. Çok iyisin. Bir tane daha naklandı. <laughs> Abi böyle naklanırsınız işte. Bekleyin orada.
Ya naneyi yemedim mi şimdi? Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Araba geldi abi.
Gelmesin.
McLaren yoldan gidiyor.
Durdu.
Kapattı abi.
Mermim az. Ah be, geçemedim virajı. İki onlar ha.
Tamam. Neydin var mı?
Yok maalesef.
Arabanın altından.
Aslında ben bak adam gördün değil mi tepede? Görüyor seni ha. Galiba görüyor seni.
Var mı?
Var var. Bak tepede kafasının ucu gözüküyor, gördün mü?
Ben görmüyorum. Tamam gördüm. Bak öyle yat. Onak o.
Aa bu benim nakladığım.
Beleş. Senin mi? Çok.
Ha benim nakladığım. Aa yine o ha maskaraymış o senin ya.
Arabamızı da getirdi.
Getirdi de bende şu an mermi yok.
Çok iyi abi gel. O çocukları lootleyip fulleniriz bu arada. O çocuklar deli loot yapmışlar.
Bende mermi yok ya.
Adamın lan botu varsa bu loot manyağıdır bu adam.
Oo, ben bayağı bir şeyler toparladım. Oradaki şimdi bizim baygınların hepsi geldi mi?
Benim kilim geldi abi seninki.
Benimki de galiba geldi ama sanki bir tane daha var oralarda bir yerde ama.
Bas bakayım
Emin de olamadım ha.
Olsaydı çoktan ölmüştür bence. Olsa bile çoktan ölmüştür.
Burada da bir şeyler yaşanmış.
Burada bayağı bir fight dönmüş.
Kasta ha. Önümüze bir yere gelecek birileri. Aha.
Sahil dolu abi. Koştu. Gördüm. Sağa doğru koşuyor.
Gördü mü bizi acaba? Bence görmedi. Artık haberi var.
Görmedi abi. Şöyle gel abi.
Arabaya bindi. İndi. Haberin olsun.
Çok deli bir şey yapıyor ya. Botu var bir de.
Hiç canları yok. Bak hiç canları yok. HSMS attım bir öbürüne.
Nak aldım bir tane.
İki bunlar bu arada.
Senin 3-3 bir tane daha nakladım.
3 mü?
Abi ben buggy ile sağ arkalarına geçiyorum. Sen burada biraz daha oyalan.
Tamam.
Nak alacağım pushla.
Tamam ben hemen kit döneyim.
Hemen yapıyorum onu. Sen bas kitini. Açacağım fight senin için. Bas.
Araba.
Nak bir abi.
Nerede?
Araba gitti.
Sisin içinde abi.
Oynadım.
Oyna. Bakıyorum sana. Arabanın arkasında. Arkasında zaten.
Ölü. Araba gitti bir tane. Uaz kaçtı. Bayağı vurdum ama kaçırdım.
Hala kaçıyor bu arada. Bu arada durmuştur ha. Ondan öteye gidemez zaten.
MG oynayacağım mı MG?
Gelemez zaten. Al abi oynayın.
Sen al sen al, ben almayacağım.
Ben UMP kullanırım abi.
Tamam o zaman. Okey.
Başlıyorum bu arada o çocuklara.
Olur olur. Onlar galiba 2'ydi. Ya 2'ye 1. Aa, solda adam var. Bottu galiba. Tam emin değilim ama.
Solda adam var.
Adam var yani. Yolda kaldı. Ha, geliyor bot.
Bu çocuğun arabasını hala görmüyorum ama orada durmasa direkt solda bir yerde durmuş.
Çok uzağa gitmemeli diye düşünüyorum. Çünkü alan dışına çıkacak. Bu solda olabilir, bu tepenin ardında. Aa bak bu önümüzde.
Aa önümüzde durmuş ama çocuk yok.
Aşağı koşmuştur. Ben olsam aşağı koşarım buradan. Aa bak aynen bak.
Yatıyor yatıyor abi. Önümüzde de yatan var abi. Direkt, direkt önümüzde. Bir kişi daha var. Peki.
Dürbün lazım mı?
Buggy durmuş burada.
6x'im var.
Var abi bende. Var var. Bu arkadaşların yerleri nerede acaba?
Ne loot yapmışlar be. Vallahi ne loot yapmışlar ki ne loot yapmışlar ha. Yalnız bunlar bayıldı.
Evet alan ya. <laughs> İki arkadaşı daha var. Bizi taklaya getirmesin. Deli pusuyorlar var ya, önümüzde bir yerde pusuyorlardır bunlar. Zaten buggy durmuş.
Nerede bunlar acaba?
Böyle bir arabayla dolanacağım abi. Sıkarlarsa vurursun sen de.
Tamam.
Sıka neden yok. Bura boş. Gel abi bin arabaya gidelim.
İndim. Son 4.
Aa solda geldiğimiz yön var ya, o taraftan koşuyor biri. Gördüm.
Gördüm.
Geldi.
Tamam o da gitti. Şu maskarayı hep adam zannediyorum ya.
<laughs> Ben maskara hayranıyım ya, maskaracı.
Şu evde olabilir mi? Arabada duruyor da.
12 adam kaldı ve nerede olduğunu bulamıyoruz.
Bir buraya bakmadık ha.
Atladım.
Köprüden de gelebilir bu arada. Airdrop düşüyor solumuza doğru bu arada. Onu da diyeyim. Köprü mü acaba bunlar ya? Ben gene bir şey diyeyim mi? Kastı bende biraz bir tık. Yani yakında bir yerde render'a girdi birileri.
O zaman önümüzdeki bu mavi evde olabilir. Üst katta yatan mı vardı, bana mı öyle geldi?
Ben görmedim. Benzin bidonu gördüm ben be.
Orada adam gibi bir şey gördüm. Yok mu?
Allah Allah.
İyi saklanıyor, iyi. İyi pusuyor.
Ufacık yerde birbirimizi bulamıyoruz ya.
Aha! Balkonda çocuk.
Lan be, finish dedi ya.
Abi onlar.
Geliyorum lan. Amel defterini kapattım, geliyorum. Aşağı mı atladı o ya?
Ben bana sesi gelmiyor.
Lan nereye saklandın?
İçeri saklandı. Bak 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 bak.
Tiplere bak ya. Allah sen tiplere bak.
Taklaya getirdiler ya bizi abi.
Birebir kaldım da nerede acaba? Aha. Sona bot kalması.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Ben diyorum niye 2 saattir bulamıyoruz adamı.
Kardeşim. Heykeli de şöyle bir dikeyim. Ya geldi orada finishledi ya. Arkadaşlar toplamda 19 kill almayı başardık. 3300-3400 civarında hasar yapmayı başarmışız. Muhammed'i finishledi ama intikamını aldık. Son adam yani aradık taradık. Balkona pusmuş, oradan geldi bizi buldu. Ama win almayı başardık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoların devamı için beğeni butonuna basmayı unutmayın. Haydi eyvallah.